Kartal.
Seda? Ne işin var burada?
Evde sıkıldım. Senin de buradan bahsettiğin aklıma geldi.
Ha, anladım. İyi, iyi, iyi ettin.
Ben şöyle geçeyim o zaman.
Tamam. İyi seyirler.
Sen de. Kartal. Burası boş istersen.
Rahatsız etmeyeyim.
Yok canım, ne, niye rahatsız olayım?
Aa, yoksa sen bana evlenip çoluk çocuğa karışmayı mı teklif edecektin ha? Bak, sadece seni seviyorum. Sana bayılıyorum. Bence buradaki avantajı gör. Benim ilgimin tek odağı hep sen olacaksın. Dağılmayacağız.
Buz Dağılmaz mı yine? Dağılmaz mı kuşlar? Gözümü kapattım.
Normalde bu kadar sulu göz değilimdir.
Olsun ya.
Gözümü kapattım ve hep biter mi aşklar?
Peki hiç düşündün mü filmdeki gibi? Şöyle yapmasaydım ne olurdu ya da şunu yapsaydım ne olurdu gibisinden.
Her gün. Ben çok yanlış tercihler yaptım.
Ne mesela?
Beni sevmeyen bir adamla evlendim. Ali beni sevmiyormuş. Gerçi onu da sonradan anladım. Öylesine takıldığı kadınlardan biriymişim. Hamile kalınca da
Ali'ye hemen söylemedin. Çünkü sen onu seviyordun. Bilirim insan sevilmeyi her koşulda umar.
Olmayı bıraktım.
beni seveceğine inanarak yıllarımı harcadım.
Gözümü kapattım ve korkma sevgili, ben neye bulaştım?
Şimdi?
Şimdi hayatım koca bir pişmanlıkmış gibi geliyor.
Diyecek sözün var mı kapıda? Gözün var mı kalacak?
Peki sen? Senin benim kadar büyük pişmanlıkların var mı?
Benimkinin çözümü de yok üstelik.
Ne yaptın?
Boş ver. Ama şeyi merak ederdim.
Neyi?
Söylersem sonradan pişman olamam.
Korkmuyor musun?
Hayır.
Evden arıyorlar, benim gitmem lazım.